Merhabalar. Ons altın yine bizi şaşırtmadı. Yine bir Asya seansında 50 dolar 60 dolar yükselerek yine 3100 seviyelerine kadar geldi. Peki bundan sonraki hareket ne olacak? Hadi ekrana geçelim. Şimdi ekrana doğru ilerlediğimizde doğrudan sizi 3091'e götürmek istiyorum. Çünkü 3091 önemli bölgemiz. Belki de şu an işlem açılabilecek en güvenli bölge 3091 en yakın seviye. 3091'e tekrardan gelirse ortalama şöyle bandımda gördüğünüz hep pembe kanalın üstünde yukarı doğru çıkmalar, yani ortalama yine 31 Mart'ın üstünde hep üstünde kalması ve tekrardan aşağı gelmesi, direnç oluşması, tekrardan 10 Nisan'da destek tepkisi olması ve tekrardan yine 3091 seviyesinde destek tepkisi de çıkması olabilir. Bu benim birinci bölgem olsun. İkinci olarak da 3076 eğer düşecekse ve düşüşlerin de hızlı olduğunu varsayarsak 3076 bölgesi en verimli işlem bölgesi olacaktır ki bu akım bizi ilk başta 3046'ya sonra ise 3017'ye doğru götürecektir. Öyleyse oyun planlarıma doğru ilerleyebilirim. Birinci güvenli oyun planım 3076 direnç tepkisiyle birlikte yakından takip edilir. Özellikle Amerika seansında 3076'nın altında kapatırsa hızlıca düşmeye başlayacaktır. 30 dakikalık saatlik mumlarda yakından takip edilir. Bu bizi ilk başta 3046'ya sonra 3020'lere doğru götürecektir. İkinci riskli oyun planım 3091 destek tepkisiyle yine yakından takip edilir ve bu akım bizi nereye kadar götürecektir? 3105 birinci durağım, 3134 ikinci durağım olmak üzere yakından takip edebiliriz. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.